Merhaba sevgili anne babalar. Bugün sizlere Kraft Unique bebek arabasını tanıtacağım. yirmi kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Şu şekilde güneşli kaldırabiliyoruz. Şurada bir adet gözlem penceresi bulunmakta. Arkadan kaldırdığımız zaman kolay bir şekilde kilidini açıp döndürebiliyoruz. Ayaklığını şu şekilde kaldırıp şu şekilde geri indirebiliyoruz. Arkadan çektiğimiz zaman düğmesine basıp yatma, yaslanma ve oturma olarak ayarlayabiliyoruz. İçinde bir adet taşıma çantası ve rüzgarlığı bulunmakta. Katlamak için yandan düğmeye basıp kolay bir şekilde öne doğru ittirdiğimiz zaman kapanıyor. Aynı şekilde düğmeye basıp çektiğimiz zaman da kolay bir şekilde açabiliyoruz. Daha fazla bilgi için ilke bebe nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.